Evet sevgili seyirciler, şimdi sizlere Sultangazi'de bir başarı hikayesiyle tanıştıracağız. Bu başarı hikayesinin ismi Hasan Basri Özdemir. Hasan Basri Özdemir Sultangazi'de yapılan büyük projelerde de imzası bulunuyor. Şimdi haberimizi izliyoruz.
Ekoshow bu hafta Sultangazi ekonomisini mercek altına aldı. Bu ilçenin ekonomisinin en büyük mihenk taşı inşaat sektörü. Ekoshow Haber Müdürü Bekir Kenan ve kameraman Sami Nalbant, Sultangazi ekonomisini sizler için mercek altına aldı. İnşaat sektöründe bölgenin büyük inşaat şirketlerinden birine konuk oluyoruz. Mertler İnşaat. Sultangazi'de birçok büyük projeye imza atan firmanın yönetim kurulu başkanı Hasan Basri Özdemir'le birlikteyiz. İlk olarak Hasan Basri Özdemir'den kendisini tanıtmasını istiyoruz.
Hasan Basri Özdemir, Erzurum Tekman doğumluyum. Sektöre nasıl girdik? 1999 o hazin depremi görünce o gün kaderi yazdım.
Evet.
O gün bu yapılaşmayla bu Türkiye'nin gidemeyeceğini gördüm.
Kaderin değişmesinde.
Evet, o gün kendi hayatımda aslında geleceğimde o gün Allah'ıma hamdolsun bir şekilde kalbimizin, aklımızın bir noktasına o gün bir nokta girdi. 2000 tam hazırlamışken 2001 krizi arkasından geldi. Hazin üzerine hazin geldi ve Türkiye'nin ekonomi felç oldu. O durumlarda biz ufak ufak kendimize göre bir hazırlık içinde olduk. Ve 2001 krizinin kısmen gittiğini gördüğümüzde ilk Bismillah dedik. İlk arsamızı aldık hamdolsun. 2002'nin başı noktasında Mart, Nisan ayında ilk inşaatımızı Bismillah dedik, başladık. Satıldı ticaret, satılmadı mülkiyet bizim. Otururuz, kira veririz gibi düşüncesiyle hamdolsun başladık. Japonların nasıl bu kadar bu işi iyi yaptığını, bu kadar deprem bölgesinde olmasına rağmen çok iddialı, çok kaliteli bir yapıya geldiğini, onun o vizyonuna yaklaşarak bunu hem teknik noktasında hem imari noktasında eleştirimizi getirdik. O günkü şartlarda belediyeleri önerileri götürdük. Hem ilçe noktasında hem Türkiye genel noktasında bir öneri. Bu gittikçe kanun haline geldi. Plan notları değişti ve biz de yapı denetim sisteminde hayatımıza girmesiyle birlikte teknik, statik, proje aşamasında devletin belli kuruluşları artık devreye girmiş oldu ve biz de buna hızla ayak uydurarak teknik yanında vizyonun Isı yalıtımının, görünüşünün ve hatta ve hatta ben hep şunu söylüyorum.
Hava kaplaması.
Bir bayanın gözünden daha öte evin kuruluşu, iç yaşanabilir noktasında neyi nereye koyacağını çok daha iddialı bir noktada olduk hamdolsun. Bölgemizde işte Sultangazi, aslında GOP, Gazi Osman Paşa biz. Aslında öyle diyeyim. Oradan gençliğimizi geçirdik ve oradan başladık. Gazi Osman Paşa, kısmen Bayrampaşa, kısmen Eyüp. Çünkü aynı çerçevede olduğu için Zokan'ın bir tarafı Gazi Osman Paşa, bir tarafı Eyüp diye biliyoruz.
Yani farklı ilçelerde inşaatlar yaptınız.
Sınırlar, eyvallah. Evet ama şunu gördük. 2005'e kadar kısmen Sultangazi, kısmen GOP. 2005 itibariyle, 2005'den sonra 2006'dan yine ufak bir ekonomik kriz o dönemlerde yaşadık. O süreçte Sultangazi'nin artık bir ilçe olacağını ve bu Sultangazi'nin de kuruluşunda, hamurunda bizim de bir katkımız, emeğimiz, tuzumuz olsun ve hamdolsun ilklerin arasında yerimizi aldık.
Emeğiniz.
2005-2006'da başladık. Bugün 2015'tir. 10 yıldır hamdolsun. Biraz da iddialıyım o konuda. Sultangazi'de iki firma varsa ilk 10 arasında ilk ikiye hamdolsun. Bunun en yakın rakiplerimiz de bunu kabul ediyorlar. Sağ olsunlar. Bunun çok iş yapmak da değil, çok para kazanmak değil. Ama şu noktada iddialıyız. Vizyon, yenilik ve kuruluşun rahatlığı bu anlamda ilkiz. Yutuk tuğlayı ilk kullanan Sultangazi'de biziz.
Hmm.
Bunun rakiplerimiz bunu çok iyi biliyorlar.
Çok
Hatta bu Fransız balkon dediğimiz camlı balkonlu büyük o tarz ilk inşaatta yine giydiren Sultangazi'de biz olduk. İlk asansörlü bina yapan yine biz olduk. Bu konuda çok iddialıyım. Ana caddelerde, handa falan olabilir. O kadar o kısmını demiyorum. Ama konut noktasında, 5 katlı bir konut noktasında, 12-50 imar durumu dediğimiz noktasında ilk asansörü kullanan biziz. Yutuk tuğlayı kullanan biziz. Diş cephe bizim o süreçte dediğim gibi Sultangazi'ye biz geldiğimizde yine bizden önceki abilerimiz bildiğimiz eski kara düzen MTB'li binalar
yapıyorlar.
yapıyorlar ve o süreç devam ediyor. Evet, çift tuğla kullanmak durumunda kalıyorlar, köpük koymak durumunda kalıyorlar, yapı denetim zorunluluğu kılıyor. Fakat dış görünüme hala direniyorlar. Biz bunu kaldırdık. Baştan yutuk tuğla, sonra giydirmeler, sonra kompozittir, betopandır, tarz tarz yeni teknoloji ürünler çıktı ve çıktıkça biz de ayak uydurduk ve en yenileri biz hamdolsun bu ilçede kullanmaya gayret gösterdik. Buyurun.
Çok güzel.
Ticaretten o noktada hamdolsun böyle bir öncülüğümüz var.
Böyle ticari hayatınız böyle başladı.
Hamdolsun, evet.
Evet.
Dediğim gibi biz ilk inşaatı yapma noktasımızda Ekonomi gücümüz nispeten yapabileceklerimizi yapıyorduk. Ama bunu en iyisi yapmak. Yani 5 katlı bir bina, 12'li ittifakı olan bir bina, tamam, bunu nasıl daha görkemli, nasıl daha albeni, nasıl daha insanlara
Ferah oturabilir.
güven verebilecek, onların müşterilerin talebini en iyi bir şekilde yerine getirecek noktada olduk. Tabii ekonomi geliştikçe, bizler de tecrübeleştikçe, ekonomimiz de büyüdükçe biz bu süreçte kentsel dönüşüm noktasında
Çalışmalar.
çalışmalar başladı. Tabii şartlar da bizi oraya getirdi ve şimdi kentsel dönüşüm adı altında artık ada bazında alınıyor ve ada bazında bloklar, yani ittifaklar farklılaştı. Artık 12 katlı, 15 katlı rezidans, gökdelen tarzı dediğimiz projeler hamdolsun. Artık o noktaya geldik. Şu anda mevcut geldiğimiz bugüne işte o tarz 12 katlı yine burada merkezi bir yer. Habibler merkezinde 12 katlı rezidans, 6 dükkan. Hamdolsun şantiyelerimiz devam etmektedir. Yine Sultangazi'nin yine en belirgin, en popüler yerinde çift bloklu 82 dairemizin bir projemiz hamdolsun bulunmaktadır.